Bismillah. Evet, izleyenler, dinleyenler tekrar merhaba. Yeni bir konu, yeni bir video ile karşınızda olmak için çabalıyoruz. Allah kolaylık versin. Bugün sizinle bu kavramlarla alakalı insanların kafasının nasıl karıştırıldığı, kavramları nasıl bizim gözümüzden kaçırmak istediklerine dair bir video ve görüşme yapmak istiyoruz. Bunu yaparken şöyle bir şey yapmamız lazım. Dikkatlice dinlemeniz gerekiyor lütfen. Biraz daha böyle kendinize vererek, düşünerek dinlerseniz daha iyi şeyler algılayabileceksiniz. Bugün mümin ne demek? Nedir bu mümin? Bunu biraz konuşalım, bunu biraz düşünelim. Ne demekmiş bu mümin diye bununla alakalı bir video çekme ihtiyacı duyduk. Buna bakıyoruz. Evet. İnsanlar genellikle mümin denildiğinde hemen Müslüman olarak algılıyorlar. Ya da e, Hristiyanlar da mümin dendiğinde hemen kendi dinlerine ait Hristiyan olduğunu sanıyorlar. Yahudiler de, özür diliyorum, Yahudilik bir ırktır, Musevilik bir dindir. Museviler de e, kendi dinlerine ait bir müminlik algısı içerisindeler. Halbuki mümin bir dine bağlı bir şey değildir. Mümin tamamen Allah'ı anlamak ve Allah'ın var olduğuna inanmakla alakalı bir şeydir. Dolayısıyla bir dine atfetmek doğru değildir mümini. Hani herkes kendisinin mümin olduğunu düşünebilir ama insanlar kendilerinin mümin olduğunu düşünseler dahi müminliğin tanımı bir din üzerinden yapılacak bir şey değildir. Öyle bir kabiliyetimiz yoktur. Dolayısıyla, dolayısıyla mümini biz bir dine bağlamak yerine müminin ne olduğunu anlamaya çalışmakla uğraşmak durumundayız. Hani tefekkür edin diyoruz, düşün diyoruz ya, bu müminin ne olduğunu da uzun uzun düşünmek lazım. Tefekkür etmenizi istediğimiz, mümin olarak müminin ne demek olduğunu anlamak için düşünmek istediğimiz şey bu. Bir dine bağlı olarak düşünmeyin lütfen. Mümin aslında inanmış, Allah'a inanmış demek, inanan demek. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde ey iman edenler, ey müminler tarzında, Allah'a inananlar tarzında birçok yerde kullanılmış olan bu kelime aslında Her şeyin en öz halini, en başlangıç halini, hani bir önceki videomuzda aslında en basiti anlamanız gerektiğini söylemiştik ya. Ne demiştik? Öncelikle la ilahe illallah üzere, yani Allah'tan başka ilah yoktur üzere tefekkür edin, düşünün. Allah'tan başka ilah yoktur'un ne olduğunu anlamazsanız geri kalan kısmının pek bir önemi kalmıyor. Dolayısıyla neye düşüyorsunuz? Yeis derler, değil mi? Evham oluşturuyor sizde. Diyorsunuz ki acaba yaptıklarımız bizi yeterince Allah'ı anmaya, bizi yeterince Allah'ı anlamaya yöneltebiliyor mu? O yüzden de insanlar bir takım farklı, bir takım fazladan, bir takım kendince, bir takım daha çok gibi farklı farklı yollar izlemeye çalışarak Allah'a o yakınlıklarını, Allah'a olan bağlılıklarını artırmaya çalışıyorlar. İşte iman edenler, yani müminler bir dine bağlanarak düşünülürse o zaman bu bir hata ortaya çıkarıyor. Çünkü hangi dine bağlı olarak düşüneyim, hangisine yapayım diye, hangisi daha iyi diye hem Allah'ın göndermiş olduğu aslında kendi indinde bütün ilahi dinlerin İslam olduğu gerçeğinden kopuyoruz. Artı o farklı farklı rükünlerde olan, farklı zamanlarda gelmiş olan, farklı insan gruplarına, farklı gelenek ve göreneklere, farklı algı düzeylerine hitap eden dinlerin gelişmesini kabul etmemiş oluyoruz. Artı üzerine bir de bu dinlerin, yani örnek veriyorum Musevilik, Hristiyanlık, Müslümanlık gibi bu dinlerin mensuplarının kendi içerisinde de hem kendilerini korumaya çalışmak, güya tırnak içinde söylüyorum, hem de diğer dinlerden üstün olduklarını iddia etmek gibi bir tablo ortaya çıkarıyoruz. Halbuki Allah Kur'an-ı Kerim'de çok yalın, çok basit bir şekilde diyor ki, ey iman edenler, ey bana inananlar, ey müminler. Bakın, değil mi? Ondan sonra bir şeyler anlatmaya başlıyor. Bazı yerlerde hani ne demiştik Peygamberimize, diyor ki sallallahu aleyhi ve selleme, de ki, bunu da detaylı bir şekilde anlatacağız. Peygamberimizin sözlerinin de nasıl korunduğunu ve muhafaza edildiğini size açıkladığımızda şok geçireceksiniz. Nasıl yapmış Allahu Teala bunu? Çünkü hiçbir gücün Allah'ın gücünün üzerinde olmadığına iman ediyoruz. Değil mi? Mümin o demek. Yoksa Müslüman olan demek değil ya da Musevi olan demek değil ya da Hristiyan demek değil. Mümin tamamen Allah'a yakın olma çabasında olan, ona inanan, gönlüne Allah'tan başkasını sokmamaya çalışan demek. İlk adımı atmış olan demek. Evet, burada şunu anlamamız gerekiyor.
İman edebilmek için, yani mümin olabilmek için bir defa Allah'ın varlığını ve birliğini kabul etmemiz gerekiyor. Bunu, bunu siz nasıl kabul edeceksiniz? İşte bunu nasıl yapabileceğimizi bize Kur'an-ı Kerim'de çok açıkça anlatmış Allahu Teala. Herhangi bir böyle boşluğa yer vermeden, herhangi bir sırrın altına yerleştirmeden. Bakın geçen ne dedik videolarda? Sır denilen şey gayptır. Gayb aslında hala halen o anda insanlara açık hale getirilmemiş olan şeydir. Bunların hepsi Allah'ın bilgisindedir. Allah'ın bilmediği hiçbir şey yoktur. Burada Allah algımızla ilgili bizim anlayacağımız şeyleri bozmak için yapılan bir manipülasyondan bahsetmek için uğraşıyorum. Eğer siz müminin ne olduğunu insanların kafasında yerini değiştirirseniz, o insanların yaptıkları şeylerle Allah'a yakın olma ihtiyaçlarını ellerinden alırsınız. Şimdi siz efendim Musevi olduğunda daha mümin, hacı olduğunda daha mümin, Müslüman olduğunda daha mümin şeklinde bir yola insanları yöneltmeye kalkarsanız, o zaman o zaman ehli şerik olan, yani şeriat ehli olan, bunu Müslümanlık olarak düşünmeyin. Her dinin, her peygamberin kendinin getirdiği şeriatleri vardır. Hani açıp okursanız bir zahmet e, okuduğunuzda göreceksiniz ki aslında her peygamberin getirdiği bir şeriat vardır ki bunun kökeni İslam'dan kaynak alır. Her peygamberin yaptığı uygulamalar ve söylediği sözler vardır. Onlar da o peygamberlerin sünnetidir. Tabii ki biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize getirdiği şeriate ve bize öğrettiği kitaba uyuyoruz. O yüzden de bize Müslüman deniyor. Ama bize Müslüman denmesinden önce bizim mümin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Mümin olmadan başka bir şey olamıyoruz. Önce mümin olacağız. Şimdi Allah'a inanan, Allah'ın varlığına ve birliğine bakın, varlığına ve birliğine. Şimdi siz bir şeyin var olduğuna inanmazsanız onun bir olduğuna <laughs> inanıyor ya da inanmıyor olmanızın mantıksal olarak anlamı kalmıyor. Siz çünkü onun varlığına inanmıyorsunuz. Demek ki neymiş mümin? Önce Allah'ın var olduğuna inanacak. Şimdi Allah'la ilgili anlatılan, Allah'ın kendisini anlattığı, Allah'ı peygamberlerine, bunu gönlüne ilham ettiklerine, kendini alenen gösterip anlattıklarına baktığımızda, ki şimdi bunu söylediğimizde yine bazıları hoplayacaklar ya, Allah kendini nasıl gösteriyor? E bir güneşe bakın, bir etrafınıza bir bakın bakalım. O gördükleriniz Allah'ın ayetleri değil mi? Bir şey neyi işaret ediyorsa o işaret ettiği şeyin ayetidir arkadaşım.
Ayet dediğiniz şey bize yıllarca İslam'da ayet Kur'an'ın içerisinde okunan cümleler şeklinde anlatılmış gibi görünüyor ama aslında ayet dediğimiz şey aslını işaret edene denir. Bir su molekülü de ayettir, bir güneş de ayettir, insanın kendisi de bir ayettir. Tamam mı? Bunu böyle algılayın. Dolayısıyla Allah'ın varlığını anlayabilmemiz için bir defa zaman ve mekandan sıyrılmanız gerekir. Yani siz bu zamanın içerisinde, ölçülü bir kaderin içerisinde yaşarken ve belirli bir mekanın içerisinde en boy, yükseklik ve zaman kavramlarının Allah'ın belirlediği kadir içerisinde akarken na mekan ve na zaman, yani zamansız ve mekansız olmayı anlamak için tefekkür etmeniz lazım. Yine oturup düşünmeniz gerekir. Düşünmeden hareket ediyoruz. Yani biz ki Hazreti İbrahim, yine ikaz ediyorum, bu konuda zirvedir. Peygamberlikle şereflendirilmeden önce Allah'ı tanımlayabilmiştir. Demek ki bizim Allah içerimize koymuş olduğu yaratılış kodlarında Allah'ı anlayabilme, yani mümin olabilme şansı zaten o kodların içerisinde vardır. Bunun ispatı da Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Yineliyorum buradan, lütfen açın, inceleyin ve bu konu üzerinde biraz düşünün. Demek ki neymiş? Allah zaman ve mekan içerisine konulmaya kalkıldığında sığmayan, zamansız ve mekansız, yani ezeli ve ebedi olmayan sonsuz bir varlık. Dolayısıyla zamanın olmaması sonsuzluk demektir. Mekanın olmaması anda kalınan sonsuzluk demektir. Dolayısıyla biz bir Allah kavramı anlayacaksak, yani mümin olacaksak, Allah'ın varlığını kabul edecek ve inanacaksak, o Allah'ı herhangi bir yere yerleştirmemeliyiz. Bir zamana, bir mekana koymamalıyız. Koyabileceğiniz en güzel yeri de Allahu Teala işaret ediyor. Bana diyor getirebileceğiniz en güzel şey arı duru bir gönüldür. Siz bunu dönüp <coughs> insanlara, özür diliyorum, bana getirebileceğiniz en güzel şey arı duru bir gönüldür lafını dönüp insanlara işte en güzel şey kalptir, en temiz bir kalptir diye çevirirseniz ve bunu bu şekilde insanlara empoze etmeye kalkarsanız insanların mümin olma hakkına müdahale etmiş olursunuz. Halbuki Allah'ın orada beklediği şey kendisinin bir mekana, bir yere, bir zamana, herhangi bir şeye sıkıştırılmadan, konulmadan. Çünkü eğer bunu bu şekilde yapmaya kalkarsanız neye neden oluyorsunuz? Put, put, putlaşmaya neden oluyorsunuz. Çünkü Allah'ın herhangi bir şekle, herhangi bir yere, herhangi bir mekana ve zamana yerleştirilmeye çalışması, çalışılması Allah'a karşı bir put oluşturmaya yol açıyor. Yıllarca, yıllarca ve yıllarca bir sürü yerde bu olmuş. Dolayısıyla ne yapmışlar? İnsanlar mümin olma, yani Allah'ın varlığını anlama. Bakın, Allah'ın varlığını anlama, birliğine gelemedi daha. Allah'ın varlığını anlama noktasında yapmaları gerekenler ellerinden alındığı için bunu yapanlar yine ta baştan beri anlatmaya çalıştığımız o güruh var ya, bir takım varlıklardan ve insanlardan oluşan bir güruh var ya, o güruhun yaptıkları yüzünden insanlar Allah'ın varlığını anlayamayınca, dolayısıyla onun la ilahe illallah, ondan başkasının da olmadığını anlamakta güçlük çekmişler ve bu yüzden de oranın tanrısı, buranın tanrısı, yok işte şu bunun bilmem nesi, öbürü bilmem nenin şusu, bir sürü, bir sürü ki Kur'an-ı Kerim buna da çok açıklık getiriyor. Çok net söylüyor. Diyor ki o dedikleri var ya diyor, işte suyun tanrısı, havanın tanrısı, bilmem nenin tanrısı. <laughs> Ya diyor onları da biz yarattık. Bizim diyor yarattığımız bir şeyin tanrılık iddiası olamaz. Biz onlara dedik ki bize uyun. İsteseniz de istemeseniz de bize tabi olun. Değil mi? Açın okuyun. Ay ve güneş yaratılıp belli bir kader üzere hareket edildiğinde, yörüngeye konulduğunda Allahu Teala ne diyor? İsteseniz de istemeseniz de bana tabi olun. Onlar da istedik ve olduk dediler diyor. Yani şimdi bu orada dururken seni yarattığını iddia ettiğin, ki mümin olmaya çalıştığını iddia ettiğin bir grup okuyor bunu ve söylediğinde bu iddiada bulunursan o ayetin orada olmaması lazım. Bakın arkadaşlar, rica ediyorum, tekrar ediyorum, yalvarıyorum. Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'i tabii ki Arapçasıyla, tabii ki tilavetiyle, tabii ki okunuşuyla, tabii ki makamıyla okuyun. Bu gayet güzel bir şey ama içindeki kitabı anlayarak okumazsanız o zaman ne oluyor biliyor musunuz işte? Mümin olmakta sıkıntı çekiyoruz. Mümin olmak demek Allah'ı anlamak demek önce. Ondan sonra yapmamız gerekenlere akıl erdiremiyoruz. Çünkü anlamadığımız bir ilaha teklik kavramı, la ilahe illallah, ondan başka ilah yoktur kavramını oturtmak son derece zordur.
Bize bunu yaptırıyorlar. Lütfen ne yapın? Öncelikle gidin bir meal okuyun arkadaşlar. Şimdi meal okumaya başladığınızda sizi zorlayacaklar. Okumamanız için elinizden geleni yapacaklar. Anlamıyoruz da şöyle oluyor da böyle oluyor da diyeceksiniz. Bunda hayır demiyoruz. Evet. Buralarda sıkıntılar var. Doğru. Ama siz niyet ettiğinizde bir açtınız okumaya çalıştınız mı? Sebat ettiniz mi? Şimdi bunu yapmanızı söyleyen insan tabii ki ben gayet rahatça namaz kılmanızı da diğer ibadetleri de bu sabır ve sebatla yapmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü ben en başta size diyorum ki bakın Allah'ı eğer anlamak istiyorsanız, yani Allah'ın varlığına inanacaksanız, mümin olacaksanız, onun size hitap ettiği, onu sizin, onun sizi muhatap alıp söylediklerini okumak durumundasınız. Hemen onu okumayın. X kişisi okusun, e ben gideyim onun elini eteğini öpeyim. E ondan sonra da ben Allah'ı anlayayım. Yok öyle bir şey. Şimdi siz ilkokulda öğretmeninizin okuma yazma bildiğinden şüphe ediyor musunuz birinci sınıfta? Öğretmeniniz oraya öğretmen olarak geldiğine göre okuma yazma biliyor. Orada bilmeyen sizsiniz. Sizin talebiniz okuma yazma öğrenmek için. O yüzden siz orada talebesiniz, talep edensiniz. Öğretmen de ne yapıyor? O bilgiyi, bilgiyi size öğretmekle mükellef olan oluyor. Evet, bu konuları daha çok tartışacağız. Çok uzun uzun konuşacağız sizinle inşallah. O yüzden çok fazla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Basite indirgemeye çalışıyorum. Allah bir zamana ve mekana sığdırılamaz. Bunu lafla söylemek çok kolay gibi görünüyor ama zamansız ve mekansız olmanın ne demek olduğunu oturup biraz düşünürseniz, yani tefekkür ederseniz, Allah'ın neden sonsuz, neden, neden öncesinin ve sonrasının olmadığı, neden azim olduğu, neden aziz olduğu, neden her şeyi bildiğini de anlayacaksınız. Bunu anladıktan sonra onun varlığına iman edebilirsiniz. Onun varlığına iman ettiğinizde, onun varlığını anladığınızda da mümin olursunuz. Geri kalanını ondan sonra düşünelim. Şimdilik hoşça kalın. Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki kitabı anlayarak okuyun.